Efendim Ahu.
Ha Ecevit, müsait misin?
Evet, ne oldu?
Ya ben Ümran annede kaldı aklım. Onun yanına dönüyorum şimdi tekrar. Hani küstü ya bize. İşte polis geldi, İbo'ya bir sürü şey sordu, İbo cevap vermedi falan filan. Kırıldı kadın haliyle.
Beni niye aradın?
E, sen ne bileyim bir şey söylersin, içini rahatlatırsın. Sana güveniyor ya sonuçta.
Bilal'e söyle. Bilal benden daha iyi halleder. Yumuşatır o. Sen Bilal'e söyle.
İyi tamam o zaman, kusura bakma rahatsız ettim. Görüşürüz.
Görevi neyse onu yapacak.
Ümran anne bir konuşalım mı seninle? Ümran anne korkacak bir şey olsa ben sana söylemem mi? Ümran anne bir gelsene. Bir kalk gel hadi. Burası neresi?
Neresi? Küçükken uyuduğun yer ne olacak?
Hı. Ben on iki yaşında falandım. Hatırlıyor musun? Ağlıyordum, yapamıyorum, dayanamıyorum Ümran anne. Ben Ecevit'i çok özlüyorum diye. Sana anlatmadım ben bunları. Sonra on altı yaşındaydım. Sen beni bütün gün sokaklarda aramadın mı? Sonra gelip beni burada ağlarken bulmadın mı yine? Bilal'le ne yapacağımı bilmiyorum. Çok mutsuzum diye sana ağlamadım mı yine? Annem, sen oğullarını merak ediyorsun, çok da haklısın ama... bir şey olsa ben sana anlatmam mı?
Hakikaten mi?
Hakikaten. Al bak bugün Ecevit buz gibi davrandı bana.
İşi vardır.
Hmm, ben de öyle dedim zaten. Ama böyle bir yalnız hissettim. İçime bir sıkıntı doğdu. O zaman anladım zaten.
Ne anladın? Ha?
Hemen alışmışım ona.
Ama en iyisi mesafeli davranmak. Yani iyi ki Ecevit öyle davrandı bana. Ben de öyle davranacağım bak görürsün. Anlattım işte gördün mü? Barıştık mı şimdi?
Barıştık. Neden derler kız evlat bir başka oluyormuş bak. Öbür hıyarlara benziyor musun hiç? Gel annesinin küçük ceylanı. Küçüğüm güzelim.